Pratik ve basit, renkli ve zekice yepyeni fikirleriyle o geliyor. Dostumuz ıvır zıvır tüpü, dostu kırpık ve şekilleriyle sizi el işi partisine davet ediyor. Bay Becerikli her gün on bir otuzda Minika Çocuk'ta.
Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Tiba çupa, tuti babu alesa, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Bosfori Festivali. Katavaşa dönemi bizim sular çok hareketlidir. Balıklar hem göç derdindedir hem de festival. Boğazdan geçerken tüm balıklar mutlaka Bosfori Festivali'ne uğrar. Bu sene festivale Babu ve Tuti ile birlikte ben de katıldım. Ben bir hikaye standı açtım. Açık olmam gerekirse hikayelerim pek ilgi görmüyor. Hı, ama Babu'nun standı çok ilgi görüyor. Herkes onun icatlarını büyük bir merakla izliyor. Tuti de küçük bir sahnede Takamsi'nin de yardımıyla yeteneklerini göstermeye çalışıyor.
Uy. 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 Geçtim işte. Uy. Ha yine geçtim halkadan.
Tuti'nin gösterisini kaçırmak istemiyorum. Benim çıkmam lazım. Hop, hop.